Hocam altın hesabı caiz midir?
Şimdi uzun bir soru ama çok kısa söyleyeyim. Altın hesabı fiziki olmadıktan sonra caiz değildir. Bir de onu bir defa onu ortaya koyalım. Yani sebebi şu. Bunu e, terazi gibi düşünelim. Yani İslam alışverişi bir terazi. Terazide bir tarafta mal varsa bunun karşılığındaki para helal olur. Mal var. Yani mal ehallallahul be'a. Allah alışverişi helal etmiştir. Şimdi bir tarafta mesela para var, diğer tarafta da para. Şimdi burada mal değil. Yani para parayla böyle alıp satılması veresiye olarak doğru değil. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam net şunu bildiriyor. اَلذَّهَبُ بِالذَّهَبِ اِلَّا هَاءً وَهَاءً يَدًا بِيَدٍ وَالْفِضَّةُ بِالْفِضَّةِ وَالْبُرُّ بِالْبُرِّ وَالشَّعِرُ بِالشَّعِرِ وَالتَّمْرُ بِالتَّمْرِ وَالْمِلْحُ بِالْمِلْحِ اِلَّا هَاءً وَهَاءً يَدًا بِيَدٍ der. Bu sahih bir hadis-i şeriftir. Buhari'de, Müslim'de müttefakun aleyhtir. Yani altın, altın karşılığında, gümüş, gümüş karşılığında. Efendim işte burada buğday der, arpa der, tuz der. Bunlar efendim peşin olmalı. Ee, şimdi cinsler değişirse ürünlerde, mallarda kurtarır. Ancak paralarda cins değişse bile paradır mesela. Şimdi altın اَذَّهَبُ خُلِقَتْ بِالثَّمَنِيَّ. Altın değer olarak yaratılmıştır. Adem Aleyhisselam dönemindeki mesela bir gram altın bir kilo şeftali veya karpuz alırdı veya ne diyelim buğday alırdı. İbrahim Aleyhisselam döneminde bir gram altın bir kilo buğday alırdı misal. Musa Aleyhisselam döneminde bir gram altın bir kilo bir buğday alırdı. Resulullah döneminde bir gram. Yani altının değeri hiç değişmiyor. Yani olayları incelediğimiz zaman altın dünyada değerli. Kağıt ise çeke benziyor, çek. Yani adamın mesela efendim on bin lira ödeme imkanı var. Bütün sermayesi o, yüz bin liralık çek yazıyor. Şimdi bu çekin günü geldiği zaman bunu ödeyemez. Mesela şimdi do, dolardır, eurodur. Amerika'nın ekonomisi bir ters döndüğü anda doların karşılığı yok. Dolar kağıda döner, elinde patlar yani. Onun için e, en mantıklı yatırım altındır. Ha şimdi burada bunun somut olması gerekir. Ee, mesela bankalardan e, biz finans kurumlarını konuşalım. Orada alınacağı zaman mesela ben paramı yatırayım, onlar bana da yüz gram altın versinler. E, mevduatlarında yoksa bu mal alımı değildir. İşte hadis-i şerif ne diyor? Yani haen ve haen, yani vereceksin, alacaksın. Burada yapılması en doğru olan elindeki altınları götürür. Efendim vakıf katılım neyse. Devlet e, şeyinde olduğu için ismini bilerek veriyorum. Yani e, oradaki işte e, elde edilen kazanımları da efendim cami restoranlarında vesaire kullanıyorlar. Yani biz bir tanesini tercih edelim mesela. Efendim e, burada götürdü bir finans müessesesine, orada dedi ki benim yüz gram altınım var, hesabına koydu, burada kalsın. Tamam. O fizikidir. Veya alacak, oradan alır, fiziki olarak alır. Der ki tamam yüz gram altınım e, alır. Ondan sonra ben burada emanet olarak veya buradaki cari hesabıma neyse hesabıma koyuyorum diyebilir. Bu şekilde olmalı. Bu mesele hassas olduğu için çok sorulan bir soru. En çok gelen soru bu minval üzerindedir. Onun için çok kısaltmak da istemedim. Ee, bu şekilde dikkat etmek gerekir. Yani altın veya para veya dolar mal olmadığı için veresiye alınamaz. Yani ben sana parayı göndereyim, sen bana işte yüz bin doları yarın gönderirsin. Bu olmaz. Yani ben sana parayı göndereyim, sen bana altınları hazırla. Bu olmaz. Bu dinen caiz değil yani. Böyle bir olay yok. Peki.